Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle önemli bir konu çerçevesinde konuşacağız. Bu konu sık sık gündeme gelen, insanların zaman zaman konuşmuş oldukları, hatta sordukları, gerekli midir, gerekli değil midir diye düşündükleri bir konu. Bu konu peygamberlik konusu, yani nübüvvet konusu. Acaba peygamberlik gerekli midir? Acaba peygamber olmadan biz Allah'ı tanıyamaz mıyız? Acaba peygamber olmadan biz dinin ne olduğunu bilemez miyiz? Acaba peygamber olmadan biz iyi, ideal bir insan olamaz mıyız gibi peygamberlerin gerekli olup olmadığı konusu. İşte bugün bu önemli konuya kısaca değinmiş olacağız. Kıymetli dostlar, peygamberlik Cenab-ı Hakk'ın insanlığa en büyük lütfudur. Evet, peygamberlik Cenab-ı Hakk'ın insanlığa en büyük lütfudur. Allah insanı farklı özellikleriyle yaratmış, ona göz, kulak, akıl vermiş ve bunlarla insanın kendi hayatında gerekli olan şeyleri kavrayabilmesinin yolunu açmış. Ama bütün bunların yanında insanın aklıyla, bilgisiyle, gözüyle, kulağıyla, duyularıyla ulaşamayacağı, elde edemeyeceği mutlaka bir takım yönlerin olduğu da hepimizin malumudur. Bir okul düşünün, her şeyi var içerisinde, kitapları var, sıraları var, programı var fakat öğretmeni yok. Bir hastane düşünün, içerisinde bütün donanımı var, son teknolojiyle ama doktoru yok. Bir mutfak düşünün, içinde bütün eşyaları, iyi bir yemek ortaya koymak için bütün muhtaç olduğumuz her şey var ama içinde bir aşçı veya ahçı yok. Bir ülke düşünün, yabancı bir ülke, dilini bilmiyorsunuz. Ne için ve nerenin nasıl gezileceğinden haberiniz yok. Rehbersiz böyle bir ülkede bulunduğunuzu varsayın, düşünebilir misiniz? İşte peygamberlik adeta bir okulun öğretmeni, bir hastanenin doktoru, bir mutfağın aşçısı ve bilinmeyen bir ülkenin de rehbercisi. Allah bizlere aklımızla, bilgimizle, öngörülerimizle, vücuttaki Cenab-ı Hakk'ın bize bahşetmiş olduğu bir takım özelliklerimizle elde edemediğimiz alanlarda, bu alanlarda bize yol gösterecek, bizim elimizden tutacak, doğrunun ne olduğunu gösterecek, uluhiyetin ne olduğunu gösterecek, tevhid hakikatinin ne olduğunu bize net bir şekilde anlatacak ve hepsinden de öte Allah'ın istemiş olduğu ideal, kamil, mükemmel bir insan ve kul olmanın yolunu Allah bize peygamberlerle göstermiş olacaktır. İnsanlık tarihine baktığımızda kıymetli dostlar, Allah insanların bu en temel ihtiyacından dolayı hiçbir dönemde insanları peygambersiz bırakmamıştır. Kitap göndermiş, fakat bu kitabın programının nasıl uygulanacağını, nasıl anlaşılması gerektiğini, hayata bunun nasıl taşınması gerektiğini Allah görevlendirdiği ve göndermiş olduğu, bizim gibi düşünen, bizim gibi ihtiyaçları olan, bizim gibi hisleri olan ve ölümlü olan, yiyen, içen, evlenen ve sonunda da hayatı bizim gibi biten insanlardan ama kendi seçmiş olduğu insanlardan bizler için rehberler seçmiştir. İşte biz buna peygamberler diyoruz. Peygamberler olmasaydı bizim hayatımızın değişik alanlarıyla ilgili doğruyu, güzeli, ideali bulmamız asla mümkün olmazdı. Kur'an bu konuya dikkatlerimizi çeker ve peygamberlerin ne kadar önemli olduğunu, Allah katında peygamberlik müessesesinin ne kadar gerekli ve zaruri olduğunu وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ hatta neb'ate rasula ayetiyle ifade eder. Yani şayet ben herhangi bir bölgeye, herhangi bir topluluğa, herhangi bir kavme peygamber göndermediysem, elçi göndermediysem, beni anlatacak, ölüm ötesi hayatın bir gerçek olduğunu bildirecek, bana karşı olan görevlerinin tam olarak ne olduğunu bildirecek ve benim mesajımı onlara kendi cinslerinden birisi olarak net olarak anlatan bir peygamber göndermediysem onları katımda sorumlu tutmam diyor. Dolayısıyla peygamberliğin ne kadar önemli olduğuna, ne kadar gerekli olduğuna bu ayet açık bir şekilde işaret ediyor. Başka ayetlerde de Cenab-ı Hakk'ın her dönemde peygamber gönderdiğini bize açık bir şekilde beyan ediyor ki peygamberliğin ne kadar önemli olduğunu anlamamız açısından oldukça önemlidir. Peki peygamber ne yapıyor bize? İnsanlara hangi konularda öncülük yapıyor? Peygamber olmasaydı biz neyi anlayamazdık? Ne olurduk sorularına cevabı öncelikle şuradan başlıyoruz. Peygamberlerin en başta gelen görevi Tek olan Allah'a insanları davet etmektir. Eğer peygamberler olmasaydı insanlar kendi kafalarından, kendi düşüncelerinden binlerce sayısız totem ortaya koyarlardı. Kaldı ki peygamberler geldiği halde insanlar putçuluğa sapmış, Allah'ın dışında bir takım varlıkları kendilerine ilah olarak kabul etmişlerdir. Hatta peygamberler içlerinde bulunduğu halde, mesela Hazreti Harun İsrailoğulları için, mesela Hazreti Musa İsrailoğulları için peygamber kendi aralarında olduğu halde insanlar tek olan Allah'a değil de farklı farklı bir takım totemlere, ilahlara, altından buzağıya tapabilmişlerdir. Aslında her birerimiz için aynı şey mukadderdir. Şayet peygamberler olmasaydı, şayet biz peygamberler üzerinden onların getirmiş olduğu mesajı yine kendi hayatlarında göstermek suretiyle tevhid hakikatinin, yani bir olan Allah'ın ne olduğu, nasıl olduğu, hangi özelliklere sahip olduğunu biz eğer peygamber gelmeseydi kavramamız mümkün olmazdı. Dolayısıyla diyoruz ki doğru bir din ancak bir peygamberle olur. Peygambersiz bir dinin Allah katında geçerli olması mümkün değildir. Çünkü insanın tek başına tevhid hakikatine ulaşması mümkün değildir. Ancak ve ancak insan Cenab-ı Hakk'ın kendine vermiş olduğu akıl sayesinde kainata bakar, evrene bakar, kainatta olan hadiselere bakar ve bunu meydana getiren, bunu evirip çeviren, bunu yapan birisi vardır diyebilir. Ama bu Allah'ın nasıl olduğunu, ne istediğini, neler bizden beklediğini, bizim nasıl bir insan olmamız gerektiğini kesinlikle peygamber olmadan bizim anlamamız, kavramamız mümkün değildir. Peygamberler aynı zamanda dini tebliğ ederler. İnsan olarak bizler aklı olan ve bundan dolayı da dünyada sorumlu olan insanlarız. Fakat neye karşı sorumlu, kime karşı ve nasıl sorumlu, hangi işleri yapıp yapmamaktan sorumlu olma hususunu sadece ve sadece aklımızla ortaya koymak ve tespit etmek kesinlikle mümkün değildir. Nasıl mümkün olsun ki yaşadığımız dünyada bile insanlara baktığımızda bir peygamber gelmiş olmasına rağmen, peygamber onlara ideal bir insanlık yolunu açmış olmasına rağmen insanlar yine de farklı haramları kolaylıkla işleyebilmekte, kendi akıllarıyla o işin haram olmadığını iddia edebilmektedirler. İşte Allah peygamberleri göndermek suretiyle bize gerçek bir dinin ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini, nasıl yaşamamız gerektiğini gösterirler. Ve peygamberler aynı zamanda bize her konuda en ideal örnektirler. Kur'an Peygamberleri bize tanıtırken onların bu örneklik yönüne vurgu yapar. Ve özellikle de bu peygamberlerin mesajlarını özetleyen son peygamber olan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı anlatırken onun her yönüyle insanlara örnek olduğuna vurgu yapar ve velekum fi rasulillahi usvetun hasenetun der. Ey insanlar, peygamberde sizler için almanız gerekli olan ideal davranışlar, örneklikler vardır der ve bize ideal insan olma ufkunun ancak bir peygamberin hayatına bakmak suretiyle, peygamberin yaşantısını görmek suretiyle, incelemek suretiyle elde edilebileceğine ve elde edebileceğimize açık bir şekilde vurgu yapar. Ve peygamberler bize aynı zamanda dünyayla dünyadan sonra yaşanılacak ebedi hayat arasındaki muvazeneyi, yani ikisine de ölçülü bir şekilde yaklaşmayı öğretirler. O olmadan, peygamber tanımadan, peygamberin bize bu konuda rehberliğini görmeden bu iki dünyayı bile ölçülü bir şekilde, iki dünyaya da iki dünyanın gerektirdiği şekliyle ölçülü bir hayat ortaya koymamız mümkün değildir. Şu örnek bu konuda oldukça dikkat çekici bir örnektir. Bir defasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 3 sahabi gelir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i evde bulamazlar ve kendi aralarında şöyle konuşurlar. Niçin Peygamberimize gelirler? Peygamberimizin ibadet hayatı, nasıl yaşadığı, nasıl bir hayat sürdürdüğünü eşlerinden ve Peygamberimizin bizatihi kendisinden öğrenmek için. Fakat Peygamberimiz o anda evde yoktur. Bu defa kendi aralarında şöyle bir konuşma geçer. Birisi der ki ben bundan sonra kesinlikle, yani buraya bunu söylemeden önce eşleri Peygamberimizin hayatından kısaca bahsederler. İbadet ettiğinden ama uyuduğundan, bazen oruç tuttuğundan, bazen tutmadığından vesaire. Bu yakın bilgileri öğrendikten sonra bu defa derler ki bu nasıl olsa peygamber, galiba peygamber olduğundan dolayı bu kadar yapıyor ve peygamberimizin yapmış olduğu ibadetleri azımsarlar kendilerince. Çünkü bize aktarılan hadiste öyle diyor ki ennehum tekalluha. Sanki bu peygamberimizin hayatını soran insanlar kendi aralarında bu durumu, peygamberimizin ibadetini biraz az gördüler ve sonra da kendi aralarında şöyle konuştular. Biri dedi ki Ben bundan sonra kesinlikle geceleri yatmayacağım, hep ibadet edeceğim. Birisi dedi ki ben bundan sonra her gün oruç tutacağım, hiçbir günüm oruçsuz geçmeyecek. Birisi dedi ki ben bundan sonra ailemden ayrılacağım, çocuklarımdan ayrılacağım, sadece kendimi ibadete vereceğim. Ve derken ayrılıp gittiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde bu konuşmaları duyan eşi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bunları aktardı. Peygamberimiz hemen onları çağırdı. Bakın, peygamber içlerinde olmasına rağmen, her gün vahiy inmesine rağmen, peygamberimizin hayatını görmelerine rağmen yine de insan olarak onun uyarılarına, onları bir takım istikametten, tam ideal yoldan uzaklaştıklarında doğru yola, orta yola çağırmaya ihtiyaç vardı ve Peygamberimiz de işte bu ihtiyacı giderdi. Onları çağırdı ve dedi ki ben Allah'tan en çok korkanınızım ama ben geceliğin bir kısmında ibadet ediyorum, sair kısmında uyuyorum. Bazen oruç tutuyorum, bazen oruç tutmuyorum. Bazen aynı zamanda eşlerimle beraber oluyorum ve işte gördüğünüz gibi hayatımda bundan ibaret. Kim benim yolumdan dönerse benden değildir şeklinde aleyhissalatü vesselam içlerinde olmasına rağmen onları bu doğru ve ideal insan olma yoluna getirmiş oldu. Şimdi kıymetli dostlar, düşünün ki peygamber içimizde, içlerinde olduğu halde bile insan çok temel konularda yanlış yapabiliyorlarsa, yapılması ve gidilmesi gerekli olan yoldan çıkıyorlarsa, bir de düşünün hiç peygamber gönderilmediğini, Allah'ın bizden nasıl bir insan olmamız gerektiğini hayatıyla, yaşantısıyla, örnek davranışlarıyla gösteren peygamberlerin olmadığını düşünün. Doğruyu, ideali, güzeli, Allah'ın istemiş olduğu bir kul olmayı kesinlikle ortaya koyamaz ve sağlayamazdık. Ve peygamberler olmasaydı aynı zamanda öldükten sonra mutlaka varlığına inandığımız ölüm ötesi hayatta insanlar şöyle bir bahane ileri sürebilirlerdi. Ey Allah'ım, sen bize peygamber gönderseydin, sen bize bu peygamberlerle mesajını gönderseydin, ne istediğini, neler yapmamız gerektiğini, ama sen böyle bir şey göndermedin. Dolayısıyla bizi nasıl sorumlu tutabilirsin ki derlerdi. Cenab-ı Hak bu imtihan dünyasında insanları böyle bir itirazla, böyle bir kendilerince bahane ileri sürmemek için Aklın yanında aklın kavrayamayacağı, aklın ermeyeceği, aklın nasıl yaparsam benim yaratıcımı memnun ederim noktasında tam olarak ortaya koyamayacağı noktalarda işte peygamberleri gönderdi ve peygamberleri göndermek suretiyle de öbür alemde, ebedi alemde kesinlikle insanların elinden böyle bir bahaneyi almış oldu. Dolayısıyla diyoruz ki peygamberlik zorunlu, mecburi bir müessesedir. Allah bizim için son derece önemli olan, aklımız kadar, elimiz gözümüz kadar önemli olan ve onlar olmadığı zaman nasıl hayatımızı devam ettiremiyorsak, peygamberler de bizim adeta hayatımız için, hem dünya hayatımız için, hem ukba hayatımız için olmadıkları zaman hayatımızın tam olmayacağı, ideal bir insan olmanın yolunu, ideal bir kul olmanın yolunu kavrayamayacağımız ve yakalayamayacağımız önemli bir noktada bulunuyorlar. Ve şu kesindir ki işte bu peygamberler olmadan biz doğru bir tevhid anlayışına ulaşamayız. Bu peygamberleri tanımadan ideal bir insan olmayı yakalamamız kesinlikle mümkün değildir. Ve Allah işte bundan dolayı bize bu peygamberleri elçi olarak göndermiş ve bize tevhidi anlatmış, nasıl bir kul olmamız gerektiğini bu peygamberler vasıtasıyla göstermiş ve kendi cinsimizden bizim gibi konuşan, bizim gibi ihtiyaçları olan insanları göndermek suretiyle de bize aslında çok engin bir merhamet ve şefkat göstermiştir. Ya melek olsaydı peygamberler, ya cin olsaydı peygamberler, ya kendilerini görmediğimiz, bizden farklı hayat şartlarına sahip olan insanlar olmuş olsaydı peygamberler, işimiz epeyce zor olurdu. İşte bu zorluğu Cenab-ı Hak bizim gibi olan insanları gönderdi ve bununla insanların bu en temel ihtiyacını karşılamış oldu. Değerli dostlar, Yüce Mevla bizleri Allah'ın örnek birer ideal insan olarak göndermiş olduğu bu peygamberleri en iyi bir şekilde tanıyan ve onların insanlığa getirmiş oldukları bu mükemmel mesajları alan, öğrenen ve hayatına da taşımak suretiyle ideal insan olan kamil müminlerden kılsın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.